Teheccüd namazı nasıl kılınır? Teheccüd namazı, yatsı namazını kılıp bir miktar uyuduktan sonra kalkılıp gece kılınan nafile bir namazdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim geceleyin uyanır, ailesini de uyandırır ve iki rekat namaz kılarsa, Allah'ı çok zikreden erkeklerle kadınlardan yazılır. Başka bir hadiste de, farz namazlardan sonra en faziletli namaz gece namazıdır buyurulmuş olması, gece kılınan nafile namazların gündüz kılınanlardan faziletli olduğuna işaret etmektedir. Bunun gibi sözlü teşvikleri yanında fiilen de Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem bu namazı devamlı kılmaya çalışması, teheccüd namazının bizim için sünnet olduğunu göstermektedir. Bazı rivayetlerde Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazını kıldıktan sonra vitir namazını kılmadan uyuduğu, gece yarısından sonra uyanıp bir müddet gece namazı kıldıktan sonra vitir namazını ve daha sonra da sabah namazı vakti girince sabah namazını kıldığı belirtilmektedir. Teheccüd namazının iki sekiz rekat arasında çiftli sayılarda kılınması tavsiye edilmiştir. Bununla birlikte dileyen kimse daha fazla da kılabilir. İki rekat teheccüd namazının kılınışı şu şekildedir. Birinci rekat. Euzu besmele çektikten sonra niyet ettim Allah rızası için teheccüd namazı kılmaya diye niyet ederiz. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alırız. Ellerimizi bağlar ve namaza başlarız. Tekbirden sonra Sübhaneke duasını okuruz. Sübhaneke'nin ardından Euzu besmele çeker ve Fatiha suresini okuruz. Fatiha'dan sonra bir zammi sure okuruz. Örneğin Maun suresi. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gider ve üç defa Sübhane Rabbiyel Azim deriz. Rükûdan kalkarken Semiallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd deriz. Allahu Ekber diyerek secdeye gider ve üç defa Sübhane Rabbiyel Ala deriz. Ardından Allahu Ekber diyerek otururuz. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gider ve yine üç defa Sübhane Rabbiyel Ala deriz. Secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekatı kılmak üzere ayağa kalkarız. İkinci rekat. İkinci rekata kalkınca kıyamdayken besmele çeker ve Fatiha suresini okuruz. Fatiha'dan sonra bir zammi sure okuruz. Örneğin Kevser suresi. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rüküye gider ve üç defa Sübhane Rabbiyel Azim deriz. Rükûdan kalkarken Semiallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd deriz. Allahu Ekber diyerek secdeye gider ve üç defa Sübhane Rabbiyel Ala deriz. Ardından Allahu Ekber diyerek otururuz. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gider ve yine üç defa Sübhane Rabbiyel Ala deriz. Secdeden kalkarken Allahu Ekber der ve otururuz. Son oturuşta Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena dualarını okuruz.
Duaların ardından Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diye önce sağa sonra sola selam verir ve namazı tamamlarız.